Çorum'da içerisinde aile bulunan otomobile pompalı tüfekle düzenlenen saldırıda baba ve oğlu yaralandı. Fatih K. ailesiyle birlikte aracıyla Çomar Barajı'nda seyir halindeyken daha önceden husumetli olduğu Özgür G. ve Sezgin G'nin silahlı saldırısına uğradı. Fatih K. koluna ve bacağına isabet eden saçmalarla, 8 yaşındaki oğlu Çınar K. ise kırılan cam parçalarının bacağına batması sonucu yaralandı. Fatih K. hastanede yapılan müdahalenin ardından acil ameliyata alınırken 8 yaşındaki oğlunun durumunun iyi olduğu öğrenildi.
Daire olumsuz Kılıç Arslan Apartmanı olarak belirtmişti. İletişime geçiyorum.
Jandarma ekipleri şüphelilerin yakalanması için çalışma başlattı.
Var mı? Şarj kablom.
Burada mı?
He.
48-22 merkez 48-62 merkez.
iPhone var.
54-66 merkez. Bu Yunus Emre Parkı önünde bulunuyoruz. Kazaya rastlayamadık. Ayrıca bu
Anlaşıldı. 73-20. 73-20 merkez. Ben mi alacağım? 20. Tam bu numaranın mühendis adresi çıkıyor mu? Kontrol ettiniz mi İbrahim?